Başladığında ayağını yere vur. Benim bu Keloğlan'ı değiştirmem gerekiyor ya.
Padişahım hadi at yarışı.
Dur lan burada, dur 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 dur.
Tamam.
Burada bekle, ben geleceğim.
Tamam. O ne lan?
Lan Deniz, sen hangi padişahla davranırsın? Fış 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 fış.
Aa!
Şunu şuraya gömeyim de.
Ay yardım edin.
Bu ses ne ya? Keloğlan! Keloğlan neyin var?
Aa, at, attan düştüm.
Gerizekalı at. Sen de gerizekalısın, o da gerizekalı. Gel şuraya. Bin şu atına. Bin şu ata ya.
Bilmiyorum.
Hadi yarış.
Bindik bile. Padişahım biz ne yapıyoruz? Haydi şatomuza gidelim.
Evet. Ben birisini kellesini uçurdum bu. O da onun babasıydı inşallah anlamaz. Atları nereye götürüyorsun Deniz? Üst kata çabuk çabuk.
Atlarımızı odalarımıza götürelim. Atları ben atımı alt kata yollayacağım.
Orada ölür Deniz.
Ölmez ölmez.
Ben şunu şuraya bırakayım da.
Ben birazcık dinleneyim. Attan çok kötü düştüm. Ah.
Ben şunun odasına kamera yerleştireyim.
O zaman ben kamera yoktu. Oh.
Keloğlan.
Ne oldu?
Bu nedir burada?
Ne nerede? Bu ne? Ben de bilmiyorum. Ay, şömine doğru.
Ha.
Neyse ben biraz ben birazcık dinleneyim.
Bence sesin gelmesin bana çok. Ben şu şömineyi yakayım.
Ne kadar güzel bir gün ya. <laughs> Eh, padişahım.
Efendim Keloğlan. Ne? Lan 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 lan.
Siz geldiniz padişahım, ben burada uyuyordum.
Pardon ya, yatakları karıştırmışım.
Salak bu padişah da ya.
Ne dedin sen Deniz?
Bir şey demedim. Demedim. Allah! Kaç lan kaç. <laughs>
Senin kelleni uçuracağım.
Hayır.
Gel lan buraya Deniz seni.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Çabuk bana bir yiyecekler getir.
Tamam sana iyice geçireceğim. Ama kapıyı açarsanız olur lütfen.
Kapı mı?
Hemen açabiliyormuşum zaten.
Kitle bir dakika kapıyı.
Bu deniz de çok olmaya başladı ya.
Hı, hemen padişaha yemek alayım. Padişahım size meyve getirdim, elma getirdim size.
Bu elma kurumuş.
Ağaçtan kafama düştü, alın.
Dur bakayım. Bir de yiyor, terbiyesize bak ya.
Hayır ya, e, yanlışlıkla yedim. Tadına baktım, bir tane daha vardı. Neyse ben de bu kafamdaki şeyi çıkarayım, çok terletti.
Abi ben birazcık uyuyacağım. Tamam mı? Burayı kolla çalıyorsun. Temizle buraları.
Bu benim yatak odam değil. Hı, burayı kendi odamı ilan edeyim.
Aa!
<laughs> O ses de neydi? <coughs> Padişahım, padişahım. Padişahım neredesiniz? Yerinizde yoksunuz. Padişahım? Ne oldu size? Padişahım.
Merdivenden düştüm, yardım et evlat.
Tamam hemen ne diyorum. <laughs> Lan ya adamı yanlışlıkla ben öldüm valla. Burası benim odam değil. Hemen acilen bu kaskı çıkarmam lazım. Merdivenden düştü adam ya. Tamam kafamdakini çıkardım. Madem kral öldü, ben de o zaman yeni kral oldum. Artık yeni kral benim. Şu eski kralın cesedini de taşıyayım. Anam bembeyaz olmuş. Bırakayım şunu hemen. Atım da burada. Bu ne ya, sarayın kapısı çalıyordu. Biri mi var? Hı. Kapıda birisi var, açmayacağım. Artık yeni kral benim. Tahtına oturayım bari. <laughs> Ne güzel bir gün ya. Neyse birazcık dışarıya çıkayım.
Hı. Kapıyı açma, kapıyı açma. Ön kapı çalıyor. Ne oldu? Ne oldu? Sen de kimsin?
Ben temizlikçi, çöpçüler kralı temizlikçisiyim ben.
Ha. Tamam ben gidiyorum.
Buraları mı temizleyeyim ben?
Evet.
Tamam kralım.
Neyse ben kapıyı kilitledim. Oh!
Perdeleri de çekeyim.
Seni işten kovuyorum.
Neden efendim?
Çünkü ben köprüdeyken beni çamur attı, kovuldum.
Ben yapmadım öyle bir şey.
Neyse.
Kralım ben burada çalışıyorum.
Tamam ben yanlışlıkla yaptım herhalde.
Buralarda çok kirliymiş.
Neyse. Eşeği ben genç kö... Dulan bu değil. Benim, benim şarkım nasıldı lan? Neyse.
Her yer bitti şurada azıcık.
Ben bir garip Keloğlan mıydım öyle bir şey neyse. Birazcık şehirde gezeyim.
Aşağıda ne var acaba? <gasps> Ceset var. Ben burayı temizleyeyim iyisi gibi.
Birazcık güzel gezeyim.
Çok korktum ben.
Oh! Oh! Merhaba, sana maaşını veriyorum. Ne oldu?
Set var var.
<laughs> Aşağıda ceset mi var?
Evet.
<coughs> Ha o eski kralın cesedi.
Ne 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 ne?
Hayır oğlum o şey ya yaşlılıktan öldü.
He, çok korktum sen. Sizin öldürdüğünüzü zannettim.
Yok ya ben bir şey yapmadım. O şey odasında ölü bulundu. Ben de yani onu aldım oraya götürdüm.
Tamamdır. Bu arada size, size bir şey söyleyeyim. Ben aşağı inerken bakarken oradaki bembeyaz olmuştu ve ayakta duruyordu. Beni gördükten sonra yere yattı.
Ha?
Dikkat.
E oğlum yok ki burada bir şey. Çocuğum. Neredesin? Lan! O neydi?
O neydi ya? Neyse tahtımda oturayım.
Tık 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 tık.
O ne ya, kapı çalıyor. Kim geldi?
Benim. Padişahım, maaşımı verecek misiniz?
He, maaşını veriyorum hemen.
Bu arada çabuk hadi.
Vallahi o hayaleti ben de gördüm.
Gördünüz mü?
Evet. Sana bir milyon dolar veriyorum. Herkese ben artık bir günlük maaşım bir milyon dolar. Neyse. Bu ne lan? Perdeler mi kapandı, bana böyle geldi? Lan ne oluyor? Allah! Kaç mı? Kaç! Lan ne oluyor?
Ne oldu padişahım?
Hayalet, hayalet eve, hayalet, hayalet, le, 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 le,
Padişahım ne diyorsunuz?
le, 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 le,
Padişahım gelin sizi bir bir otel.
le, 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 le,
Kaçıyorsunuz! Padişahım baba bir şey. Ya Allah bismillah bismillah bismillah.